Evet, şimdi de Tabaklar Mahallesi'ni tanıtalım. Burası Hizırardın yolu. Fabrika Caddesi geçer. Şirket yolu olduğu için, şirkete gittiği için Fabrika Caddesi burası. Sağ taraf Tabaklar Mahallesi. Buradaki evler yıkılınca bu alan bomboş görünüyor. Evet, soldan düz devam ettiğiniz zaman Hisarardı'na, Masır ve Hisarardı'na gidersin. Biz şimdi sağa döneceğiz. Tabakların içerisine giriyoruz. Evet, karşısı rahmetli Pirketçi Cavid'in evi. Şöyle dönelim. Burada yıllar önce erkek Kur'an kursu vardı. Hafız yetiştiriliyordu burada. Sol tarafta. Eski fotoğraflarını da bulduk. Karşıdaki küçük mescit. Yaşıyorsa Allah hayırlı ömürler versin. Öldüyse Mevlam mekanı cennet etsin. Mustafa isminde bir hoca vardı. Burada Tereviye gelen ekip vardı. Bunlar çok az bir bölüm bölünmüştü. Evet, sol taraf Kur'an kursu ve şu an kız Kur'an kursu ve cami burada. Burada şeye gelenler, tereviye gelenler belirli bir ekip geliyordu. Onların derdi namaz kılmaktan gayrı birbirine takılmaktı. Öyle bir teravih günleriydi. Evet, bu araya döndüğümüzde burada şu betonla kapılı olan yer, Nasrettin Hoca kapısı gibi beton kapı olan yerin içerisinde yatır var. Burada.
Evet, yine şeye çıkıyoruz. Şu mesafeyi geçelim. Buradan polis karakoluna doğru giden, Alemdar Okulu'na doğru giden yol. Evet, karşıdaki polis karakolu, sarı bina. Sol tarafta inşaat başlayacak. Eyvah. Burayı da kazacaklarmış. O yüzden şöyle yolu bu tarafa doğru çevirmek zorunda kaldık. Karşımız Alemdar Okulu. Bir nolu Sağlık Ocağı sağ tarafta ve 112'nin acil bürosu. Evet, düz gittiğimiz zaman da tabakların bir bölümü. Şuradan tabakların merkeze girelim. Şöyle. Esas tabaklar diye bilinen sokak bu. Sokak. Sağdan gidersen çay kenarına çıkıyorsun.
Alemdar'ın arkasından çıkıyor bu sokakta. Burada Şehberlioğlu Parkı. Evet, sol taraf Tabaklar Mahallesi. Buradan yeni hastaneye çıkılan yol. Böylece bir mahalle daha gezmiş olduk.